Merhaba arkadaşlar. Bugün podcast'imin ilk serisinde hayattaki en sevdiğim insanlardan biri olan biricik teyzem Atiye Zeynep Çoban'ı ağırlıyoruz. Kendisi bir şair, bir gezgin, bir yazar ve güçlü bir kadın örneği. Şimdi onu dinleyelim. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, çok e, güzel geçiyor. İstanbul'dayım biliyorsun.
İstanbul'u seviyorsun.
Çok seviyorum çünkü İstanbul'a dair e, bir geçmişim var. E, konuşuruz yine. Hı hı.
Süper. O zaman hemen başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi sen kendini Atiye Zeynep Çoban nasıl tanıtırsın bize? İlk aklına gelen şey ne mesela?
İlk aklıma gelen şey tabii ki e, mahlasım, Çoban Kızı. Biliyorsun e, kitaplarımda Çoban Kızı e, mahlasını kullanıyorum.
Hı hı.
Aslında e, ismim Atiye Çoban. Fakat radyo programcılığım dönemimde Zeynep ismini de kullanmıştım. Tek isim e, olmasını istemedim. Çünkü e, sonuçta hani Zeynep ismini de çok seviyordum ve Atiye Zeynep Çoban olarak radyo programcılığına başladım. O günden bu yana hep Zeynep ismini de kullanıyorum ve çok da seviyorum.
Evet, aynı zamanda adaşımsın.
Evet.
Zeynepler güzeldir, başarılıdır. Hadi bakalım. Şimdi sana ilk sorum. Çocukluğuna dair neler hatırlıyorsun?
Çocukluğum çok güzel geçti. Bir kere hiç, eee, eve girmiyordum. Hep dışarıdaydım. Dolayısıyla, hani, bana şöyle bir soru sorarsan, yani, geçmişe dönmek ister misin? Eee, evet ama sadece çocukluğuma dönmek isterim. Çünkü inanılmaz dışarıda, çok sokaklarda tabii yani, eee, oynadım, koştum. Eee, hatta bizde böyle çocukluk, ııı, oyunlarımızda beş taş diye bir oyun vardı. Lastik diye bir oyun vardı. Bilmiyorum şimdiki, eee, çocuklar biliyor mu ama inanılmaz, eee, güzel oyunlar öğrendim ve orada, eee, çok değişik oyunlar kurardık biz kendi arkadaşlarımızın içerisinde. Dolayısıyla sokaklar özgürlüktü benim için.
Ne güzel, çok keyifli. Ben yani kendi açımdan bahsedersem ben hayatımda beş sene boyunca maksimum sokaklarda oynayabilmişimdir. Sonra İstanbul'un güvensiz ortamından dolayı hep evlere çekildik. Yani güzel, keşke ben de isterdim böyle oyunlarla dolu bir çocukluğum olsun.
Evet, eee,
Evet. İkinci sorum. Şanlıurfa'da ekonomik olarak özgür, ayakları yere basan bir kadın olmak nasıl bir duygu?
bir kere çok güzel bir duygu. Kendi ekonomik özgürlüğünü elde etmek, kendi paranı kazanıyor olmak, eee, çok müthiş bir duygu. Kimseye muhtaç olmadan. Bu arada ben çok iş yaptım tabii ki yani, eee, bilemiyorum. Koç burcuyum. Belki burcumun gerektirdiği bir şey.
Mesela ne işler yaptın? Kısaca bir anlatır mısın bize?
Öncelikle ben, eee, radyo programcılığı yaptım. Eee, çok küçük yaşlardan itibaren, eee, bu hevesim hep vardı.
Hı hı.
Eee, daha sonra tabii televizyonculuğa dönüş yaptım. Oradan bir geçiş yaptım.
Hı hı.
Eee, spor hocası oldum. Pilates halen devam ediyor.
Evet.
Evet. Eee, daha sonra hastanede çalıştım. Eee, tabii öyle mi?
Aa, ben bunu bilmiyordum. <laughs> Bilmiyordum gerçekten.
Şöyle söyleyeyim, eee, insan hayatı boyunca birçok iş yapabiliyor. Bazen o dönemlerde eee, boşluk dönemine geliyor. Atıyorum öğrencilik yılların her yerde çalışabiliyorsun.
Hı hı. Evet, ben de çalıştım part-time olarak.
Yani bugün eee, çok ünlü insanlara bakın, geçmişinde background'una baktığın zaman eee, inanılmaz işlerde çalışmışlar.
Hı hı.
Ya bu sıkıntı değil. İnsan helalinden kazandıktan sonra her işi yapabilirsin.
Kesinlikle öyle. Buna çok katılıyorum. Peki burada sana bir sorum olacak. Televizyon mu, radyo mu?
Eee, tabii ki radyo. Bunu yani bütün Türkiye'deki hatta dünyadaki bütün radyo programcılarına sor. Onlar da hemen ne diyecekler? Radyo. Çünkü oradaki samimiyet televizyonda yok. Televizyonda görsel bir şey var. Evet, televizyonda çok farklı, çok çok güzel. Eee, fakat radyo programcılığı apayrı bir şey. Yani onu ancak radyo programcılığı yapanlar anlar diyorum. Çok müthiş bir duygu. Halen şu anda bile olsa ben yine yaparım. Hatta e, düşünüyorum.
Aslında bence şu anda yaptığımız işte yeni nesil radyo programcılığına benziyor bence.
Kesinlikle.
Podcast.
Aynen, aynen, aynen.
Hatta ilk bölümümüz, ilk konuğumuzsun. Bu kanalda ilk defa konuk alıyorum.
Evet. Ya ben şöyle söyleyeyim, radyo programcılığı yaptığım dönemlerde e, hiçbir zaman e, böyle bir e, kendime bir şey hazırlamadım, bir program hazırlamadım. Hep spontane gelişti benim sohbetlerim, konuşmalarım.
Hı hı.
Misafir aldığım dönemde bile konuklarımla hep böyle spontane konuşuyordum. Çok da zevkli geçiyordu, dinleyiciye geçiyordu. Çok müthiş geçiyordu. Kendimi kasmıyordum. Bu yani. Çünkü hayata dair her şeyi konuşuyorsun.
Hı hı. Her şeyi aynen kesinlikle.
Herkes de hayata dair e, bir şeyler var. Biz de onları yansıtmaya çalışıyoruz.
Süper. Çok teşekkür ederim. Diğer soruya geçelim. Şimdi diğer sorumuz, sen aynı zamanda bir de şairsin. Çoban Kızı isminde bir kitabın var. Nereden geliyor bu şiir tutkusu? Ne sana şiir yazdırdı bu hayatta?
Teşekkür ediyorum şair dediğin için. Çünkü ben kendimi ilk etapta e, yıllardır şair ya da yazar diye e, lanse etmiyordum. Fakat sonra kendime haksızlık yaptığımı düşündüm. E, çevremden de çok güzel tepkiler gelince evet ben de bir şairim diyor, diyorum şu anda. Çünkü benim için duyguları e, yaşamak ve bu duyguları kelimelere dökmek, ondan da öncesi karşı tarafın bu duyguları <clears throat> hissetmesi çok önemli. Zaten bir şiirimde şöyle diyorum.
Ben aslında
Aslında şair değilim. Hüzne kalem yazdım. Satır aralarında buldum kendimi. Noktayı da virgülü de çok anlamış değilim diye devam ediyor şiirim. Önemli olan duyguları yansıtmak. Ben duyguları yaşadım.
Bazen de çevremdeki yaşanılan duyguları kendimde yaşadım ve anlatmaya çalıştım. Zaten şair de budur. Sadece kendi duygularını değil, karşıdaki insanların duygularını da yaşayan ve üzülen, e, hüzünlü, depresif kişilerdir. Öyle söyleyeyim.
Çok güzel tanımladım bence. Ben de hayatımın bazı dönemlerinde yer yer şiirler yazdım. Her ne kadar onları şu an görmek istemesem de bence insanın kendini ifade etmesi çok güzel bir şey.
Neden görmek istemiyorsun ki? Böyle bir şey e, benim de başıma geldi ama sonra dedim ki ya ben, bunlar bana ait şeyler, bana ait duygular.
Evet, haklısın.
Dolayısıyla buradan da bir mesaj gibi bir şey olsun. Ne yazarsak yazalım, onlar bir köşede dursunlar. İlla ki bir gün onlar çok farklı bir şekilde e, bir kitap olup çıkıyor işte ben benimki benim gibi yani öyle düşün.
Evet. Çok güzel. Şimdi mesela ben senin şiirlerini keyiflice okuyorum yıllardır. Instagram'da paylaşıyorsun, takip ediyoruz, görüyoruz ve onları hani çok güzel böyle müziklerle de etraftaki güzel görüntülerle de süslüyorsun.
Teşekkür ediyorum.
Bence şiiri bir noktada yaşatmayı öğrenmişsin, bunu gördüm.
Yani şu var, e, dedim ya hani hissetmek ve hissettirmek. Fakat ben şunu e, yazmadım. Ya ben şu şekilde yazayım da karşı tarafta hissetsin. Hayır. Ben onları hissettim ve benden çıktı. Artık dinleyenindir o. Bana ait değildir yani ki bütün şairler için de böyledir zaten.
Kesinlikle. Çok güzel. Evet.
Ha, bu arada bir şey de söylemek istiyorum.
Hı hı.
Ee, zaten insan yaşadığını anlatır. Hani oturup da ya ben şiir yazayım demez. Ee, geçmişe baktığımız zaman bütün e, şu anda ismini bildiğimiz yazarlar oturduklarını yazmışlar, kalktıklarını yazmışlar, aşık olduklarını yazmışlar, hapse girmişler yazmışlar, çıkmışlar yazmışlar.
Hı hı.
Böyle yani. Oturduğunu, kalktığını, hüzünlerini, her şeyini yazıyorsun. Ve bence yazmak çok müthiş bir duygu yani. Hani okumak çok güzel ama ondan da güzel olan bir şey varsa o da yazmak.
Bence de kesinlikle buna çok katılıyorum. Yani benim de dönem dönem yazılarım oldu, evet. Daha çok mesela benim hoşuma giden hayatımdan böyle kesitler çok çıkaramıyordum. Tabii yaşım küçüktü bunları yazdığım zaman. Ama çevrede gördüğüm, mesela televizyonda izlediğim veya duyduğum hikayeler, insanların paylaştığı şeyler bana hep ilham kaynağı oluyordu. Mesela ben de bunlardan esinlenip kendi yüreğime dokunan şeyler yazıyordum aslında. Belki bir gün onları yayınlarım, kim bilir.
Öyle olması. Tabii ki yayınlayacaksın zaten ve yayınlanması da gerekiyor. Dediğim gibi yani bizi dinleyenler de şu anda asla ve asla yazdıklarını mutlaka atmasınlar. Bir köşede biriktirsinler ve yazmaya devam etsinler. Çünkü benim zaman zaman e, her insan gibi küstüğüm dönemler oldu yani. Kabuğuma çekildiğim, hatta evden dışarı çıkmak istemediğim, insanlara, kendime küstüğüm dönemler oldu.
Hı hı.
Fakat sonra dedim ki ya ben neden küsüyorum ki? Yaşamak bu kadar güzelken, hayat bu kadar güzelken ben neden küsüyorum? Fakat şu, e, hüzünlü hallerini de seveceksin. Şimdi biz şairler, <laughs> öyle söyleyeyim, e, Daha doğrusu bütün, eee, şairler diyeyim, gerçekten biraz depresyona yakındır. Hüzünlenmemiz gerekiyor ki yazmamız için yani.
Evet, melankoli gerekiyor aslında.
Evet, kesinlikle. <clears throat> Ya ben herhangi bir şeye bakıp da hüzünlenmeyi seçebilirim. Çünkü o duyguyu seviyorum. Yani hüzün hüzün duygusunu seviyorum ya. Vazgeçemiyorum. Mesela bir kahve içerken, ki ben kahve çok severim biliyorsun.
Evet.
O kahve benim için bir ritüeldir. Onu içmem için, eee, heyecanlanmam gerekiyor. Onu içerken, eee, haz duymam gerekiyor. Dolayısıyla, eee, ş- yani şundan bahsediyorum. Yaşadığımız her şey, eee, güzeldir. Kahveyi bile içerken güzel içeceksin ve yaşadığın her şeyi kabiliyetin ölçüsünde tabii ki ve duyguların ölçüsünde yazacaksın.
Hı hı.
Yazmak da gerekiyor.
Kesinlikle. İster yayınla, ister yayınlama.
Tabii.
İstersen şiir yaz, roman yaz, kitap yaz, ne bileyim günlük yaz, düz yazı yaz.
Aynen.
Ama yazmak aslında bir çeşit terapi yöntemidir. Yani çok da iyi hissettirir insana. Ben yıllarca yazmayı, günlük tutmayı terapi olarak kullandım mesela.
Ya zaten öyledir ya, hani diyorlar ne yaparsanız mutlaka günlük tutun, yazın. Benim de hatta geçmişten, eee, gelen bir hatıra defteri furyası vardı eskilerde.
Hı hı. Evet.
Bizim dönemimizde. Geçen evde baktım ki hatıra defterim duruyor. Arkadaşlarım o kadar güzel şeyler yazmışlar ve ben onu yıllarca otuz senedir hemen hemen saklamışım.
Çok güzel. Benim de var biliyor musun? Ortaokuldan kalma.
Ciddi mi?
Evet.
Hı, harika ya. Fotoğraflar da öyle değil mi? Saklanıyor ama dijitalde hiçbir şey saklanmıyor ya.
Kesinlikle. Yok yani mesela benim küçüklük fotoğraflarım var. Şu an onlara çok severek bakıyoruz ama dijital çağda doğan çocukların yok mesela. Bence bu çok kötü bir şey.
Evet, onu hani açıp daha ben bir bakayım falan diyemiyorsun. Çünkü bir şekilde kaybolup gidiyor. Ama e, albüm yaptığın zaman onu saklayabiliyorsun.
Evet.
Dolayısıyla yani, eee,
Bu konu bu kadar.
<chuckles> evet, aynen.
Hadi bakalım. Diğer soruya geçelim mi hazırsan?
Tabii ki, tabii ki.
Artık aynı zamanda da bir çocuk kitabı yazarısın. Bize bu süreçten bahseder misin?
Aslında ben, eee, roman yazacaktım. Çok seviyorum, eee, romanları.
Hı hı.
Bir dönem çok kitap okuduğum dönemlerde, eee, bir gecede bir kitap bitiriyordum diyebilirim. Hatta gözlerimde böyle yaralar falan çıktığını hatırlıyorum.
Wow.
Sonra ara verdim tabii ki.
<chuckles> Gerekiyormuş.
Eee, evet, fakat roman yaz yazarken bir arkadaşla konuştuk, öğretmen bir arkadaş.
<chuckles>
Neden dedi, yani öykü yazmıyorsun? E ben de öyküleri çok seven bir insanım.
Hı hı.
Çocuk, e, hikaye, öykü yazmaya başladım. Fakat şöyle yazdım, fantastik olarak yazdım. Bir Çocuk Düşü diye bir hikaye kitabı beş seri şeklinde yazdım. Birinci serim çıktı, Göbekli Tepe'yi anlattım. Ee, biliyorsun Şanlıurfalıyım.
Hı hı.
Ee, Göbekli Tepe'yi fantastik bir şekilde anlattım çocuklara. Daha sonra dört seri devam edecek inşallah. Ee, bu şekilde çocuk hikaye kitabı yazdım fakat roman hep aklımda.
Şimdi heyecanla bekliyoruz diğerlerini de. Birinci kitabın çıktı, şiir kitabın var. Ben bunların linklerini zaten videonun altına ekleyeceğim.
Evet.
İsteyen arkadaşlarımız buradan ulaşabilirler.
Evet.
Ee, daha sonrasında ben de şöyle küçük bir ekleme yapmak istiyorum.
Hı hı.
Bence kesinlikle çocuk kitaplarında özellikle böyle fantastik ve kültürel içerikli çocuk kitaplarını çok eksik görüyorum ben raflarda.
Hı hı.
Yani bize ait fantastik bir şey yok, anlatabiliyor muyum? Fantastik çocuk kitabı sadece Harry Potter var şu an Türkiye'de neredeyse. Yani diğerleri bilinmiyor bile.
Maalesef, evet. Hı hı.
Bence kültürel olarak özellikle senin öne çıkardığın şeylere bakarsak mesela Göbekli Tepe bence çok güzel bir konuya parmak basmışsın. Bol satışlar diliyorum.
E, amin diyelim. E, tabii ki hani ben yine orada duygularımı anlatmaya çalıştım. E, orada bir takım öğretiler var. Yani sadece küçükler için yazmadım.
Hı hı.
Büyükler de çok rahatlıkla okuyabilirler. E, benim amacım da zaten oydu. E, kültürel, kü-, kültürel, e, yerlerimizi fantastik bir şekilde çocuklara tanıtmak. Çünkü bir çocuğa siz, e, alıp Göbekli Tepe'ye götürdüğünüzde çocuk o, anlamaz yani, sıkılır, öyle söyleyeyim.
Kesinlikle.
Ama onu, e, hayvanları konuşturarak fable tarzında güzel bir şekilde yazdığımı düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii ki o dinley-, şey, e, radyoculuktan gelen bir şey, dinleyici dedim.
<chuckles>
E, okuyucuya kalmış bir şey. Onun takdirini okuyucu verir.
Hı hı. Editörlüğünü de ben yaptım bu arada kitapların. <chuckles>
Evet, çok teşekkür ediyorum. Onu da aynen, e, o konuda sana minnettarım diyebilirim yani.
Yani sen de çok güzel yazmışsın şimdi. Keyifle yaptım gerçekten.
Çok teşekkür ediyorum.
Darısı diğer kitaplarına olsun diyelim.
Amin, amin.
Şimdi teşekkür ederiz her şey için ama benim sana böyle bomba gibi bir sorum var sonda, hazır mısın? Sen efsunluymuşsun, ben öyle şeyler duydum. Bir anlatabilir misin bize?
Yani, e, şöyle, evet, ben hayatta, e, hep korunduğumuzu düşünürüm. Bu her insan için geçerlidir. Yani bu dünya sadece insan için değil, her varlık için geçerlidir. Yaratılan her şey için geçerlidir. Herkes yaratıcı tarafından korunur. Ee, burada yani biz böyle, e, tek başımıza başıboş olmadığımızı düşünüyorum.
Hı hı.
Bizi koruyan bir varlığın, bir gücün olduğunu ve bizi çok seven bir gücün olduğunu düşünüyorum. Sevildiğimi hissediyorum. Yalnız olmadığımı hissediyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla başıma böyle dü-, bazı şeyler ge-, geldi. <laughs> E, ve gerçekten hani şöyle anlatayım. Bir gün yolda Urfa'da gidiyorum. Böyle omuzuma çok hafif bir şey değdi ama tüy gibi bir şey. Şöyle bir dönüp baktım. Güm diye bir ses, yerde kocaman bir demir parçası. Ama hiç abartmıyorum.
Eyvah.
Hatta oradaki çevredeki gören amcalar, teyzeler, kızım git bir sadaka ver dediler. Çünkü benim başıma yukarıdan, e, çünkü o yukarıdan düşmüştü, beşinci kattan. Artık inşaat mı ne vardı bilmiyorum. Git bir sadaka ver dediler. Eğer benim başıma gelseydi ben bugün belki yaşamıyordum. Bu sohbeti de yapmıyor olacaktık.
Tabii Allah korumuş.
Evet, bunun gibi birçok şeyler başımıza geliyor gün içerisinde ya da hayatımızın içerisinde. Hepimiz korunuyoruz. Çünkü hepimiz çok değerliyiz. Önce kendimize değer vereceğiz. Atiye Zeynep olarak ben çok değerliyim. Sen Zeynep Asude olarak çok değerlisin.
Hı hı.
Atıyorum X kişi kendi, e, varlığıyla çok değerli ya da bir kedi, bir köpek.
Çünkü hepimiz tek tek dünyaya geldik. Hepimizin bir varlığı var. E, bir de burada gölgelerimiz de var tabii ki. Yani yansıyan gölgelerimiz var, kişilik, kişiliğimiz var.
Tabii.
Hepimiz, e, özünde iyi insanlar ve iyi varlıklarız. Ve bizi yaratan, bizi bu dünyaya getiren bir yaratıcı tarafından korunduğumuza ve sevildiğimize inanıyorum. E, ve hayatı çok seviyorum. Hayatı sevdiğim için de, e, hep genç kalıyorum. Öyle söyleyeyim ben.
Mükemmel bir şey. O zaman tam olarak bu konuda da sana bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
Ee, insanın sence ruhunun genç olmasının temel şeyleri nelerdir mesela? Hani bu bahsettiklerin dışında. Böyle bize iki üç tane ipucu versen. Benim ruhum çok çabuk yaşlanıyor mesela. Ben otuz beş yaşında hissediyorum neredeyse.
Yok, ben kendimi, e, yirmi dokuzda kodladım bir kere, öyle söyleyeyim.
Ben de kodlamak istiyorum. on sekiz kalmak istiyorum.
Öyle kodlayacağız. Çünkü her şeyden önce iyi yürekli insanlar asla yaşlanmaz. Bu bir gerçek.
Hı hı.
Yani iyi düşünürsen, pozitif düşünürsen diyoruz ya hani, e, bu pozitif düşünmek her zaman polyanlacılık yapmak demek değildir.
Hı hı. Kesin.
Diyorum ya, ben çok hüzünlü bir insanım. Ben çok hüznü seven bir insanım. Bir kahveyi bile içerken ben hüzünle içiyorum. Kahveyi bir müzikle dinlemek istiyorum. Efkarlanmak s-, istiyorum. Çünkü efkarı seviyorum.
Hı hı.
Ee, evet, çünkü hoşuma gidiyor.
Bunu da güzel yönetiyorsun aslında.
Buradan beslenmem gerekiyor.
Hı hı.
Besleniyorum. Fakat, e, genç kalmak farklı. Hayatı sevmekle alakalı bir şey. E, hayatı sevmek için de umut dolu olmak lazım. Hayatımızın içerisinde her zaman, e, umutsuzluklar da vardır. Umut da vardır ki ben neler yaşadım neler anlatsam burada belki bitmeyecek.
Hı hı.
Fakat ben yine de hayatı çok seviyorum. Çünkü yaşamak o kadar güzel, müthiş bir şey ki.
Hı hı.
Yani hani şair diyor ya, göğe bakalım. İkimiz birden göğe bakalım diyor. Bir göğe bakalım, bir yeryüzüne bakalım. Bir insanlara, e, hayvanlara, doğaya.
Hı hı.
Bu arada ben doğada yürüyüş de yapıyorum biliyorsun, trekking yapıyorum.
Aa evet, bak ondan bahsetmedik. Hadi biraz o zaman bize de doğa yürüyüşlerinden bahset.
Yani herkese tavsiye ediyorum. Trekkingler, doğa yürüyüşleri. Ben kendimi orada buluyorum. Oraya gittiğim zaman bir kere şöyle bir şey var.
Hı hı.
Hiçbir aracın giremediği yerlere giriyorsun. O dağların arasında, e, yürürken hiç, e, bir araçla göremeyeceğin şeyleri görüyorsun orada. E, yürüyerek bizzat şahit oluyorsun.
Hı hı.
Öyle fotoğraflar çekiyorum ki hakikaten diyorum ki ben ne kadar şanslıyım ya, bu fotoğrafları şu an çekebiliyorum, görebiliyorum. Yani müthiş bir duygu. E, hani sporun spor oluyor, evet, o ayrı bir şey de.
Hı hı.
E, sporun dışında dediğim gibi hiçbir zaman göremeyeceğin birçok mucizelere tanık oluyorsun her anlamda. E, yaşadığını, yani diyorsun ki evet ya, yaşamak böyle bir şey işte. Yani dünya benim dört e, duvar odamla şey değil. E, nasıl derler? Dört duvar arasında geçmiyor yani.
Hı hı.
Bir dünya var ve bu dünyayı yaşamak çok güzel. O yüzden ve şöyle bir felsefem var.
Çok güzel.
Kahve çok sevdiğim için biliyorsun. Allah kahveyi benim için yarattı diyorum.
Mükemmel.
Öyle, öyle bakıyorum hayata.
Çok güzel. Kahve konusunda ben de seninle birçok ortak şey paylaşıyorum. Tabii az çok sen büyüttüğün için beni bir yerde. <laughs> Kahve şeylerimiz ortak yani.
Tabii evet.
Mesela ben bu kanalda sohbet yayını yaptığımda genelde hep kahvelerimizi alalım diyorum. Siz de alın, ben de alayım. Beraber içerek sohbet edelim.
Türk kahvesi.
Kahve, aynen Türk kahvesi kesinlikle.
Evet.
Ders çalışırken filtre kahve, sohbette Türk kahvesi. <laughs>
Evet, ders çalışmayı çok sevmiyordum ben ama sen maşallah çalışkansın. <chuckles> Ben pek ders çalışmıyordum üniversite yıllarımda, radyo televizyon okuduğumda. Eee, fakat bende yorum gücü çok kuvvetliydi.
Hı hı.
Derste hocaları iyi dinliyordum. Eee, böyle kelime oyunlarıyla kendi yorumumu katıyordum. Hocalar da sağ olsunlar. Sözelci olduğum için tabii. Bize sözel deniyordu o zaman, sözel halen öyle deniyor mu?
Şu an hala sözelden bence tercih yapılıyor.
Tamam. Eee, bu da neden? Çok kitap okuyordum çünkü.
Aa, çok güzel.
Evet ve ben her türlü kitabı okurum.
Senin kütüphanen çok zengin zaten.
Evet, bayağı, eee, biriktirdim. Bu arada bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Eee, ben Facebook'ta, eee, bir çocukla tanıştım şu şekilde.
Hı hı.
Kendisi çok müthiş bir kitap kurdu.
Hı hı.
İnanılmaz. B- eee, engelli. Fakat bana o kadar güzel kitaplar gönderdi ki, o kadar güzel kitaplar okuyor ki, inanılmaz kitap analizleri yapıyor. Ş- Şok oldum yani. Muhteşem bütün kitapları okumuş durumda. Eee, inan bana o kadar güzel kitaplar gönderiyor ki, yani, eee, Facebook'taki, eee, dostum, dost diyoruz birbirimize, öyle bir insan.
Hı hı.
Demek ki diyorum ya, yani bir Konya'nın, eee, bir köyünden de, eee, aynı duyguları paylaşacağımız insanlar var, birbirimizi görmesek de.
Hı hı. Kesinlikle. Bence zaten bu duygular evrensel ve hani birbirinizle bu dostluğu kurabilmiş olmanız bence çok güzel bir şey. Kitap arkadaşı olmuşsunuz aslında.
Evet, kitap arkadaşı olduk ve bana her zaman kitap gönderir.
Çok keyifli bir şey bu.
Ben ondan çok şey öğrendim diyebilirim.
İnsanın her yaşta herkesten, her şeyden öğreneceği o kadar çok şey var ki.
Tabii, tabii, çok önemli. Dolayısıyla şöyle demeyeceksin, ya şu çocuktur, ondan ne öğreneceğim ya da şu yaşlıdır.
Hı hı.
Hayır. Herkesten her şeyi öğreniyoruz. Ya zaten hayat hani diyor ya bir okul ya.
Kesinlikle.
Eee, her seferinde ya ben bunu da bilmiyormuşum, bunu da öğrendim. Yani şöyle, çok kibirli olmak iyi bir şey değil bir kere bu dünyada. Mutlu olmanın sırlarından biri de bu, sana söyleyeyim.
Tamam, bunu da not ettik.
Evet ama çok tevazu da olmayacaksın derler ya, hani bir söz var.
Hı hı.
Çok tevazu gösterme, inanırlar. Ama mütevazı olmak önemli bir şey.
Evet, denge kurmak lazım.
Evet, evet. Çünkü hiçbir şey bu dünyada sana ait değil. Çok bak, çok başarılı insanlara bak hayatta.
Hı hı.
Çok başarı yakalamıştır. Eee, en üst seviyeye gelmiştir. Sonra, sonra ne olur biliyor musun? Bir kelime gaf yapar, aşağı düşer.
Evet.
Yani başarıda, her şeyde, eee, ben Allah'tan olduğuna inanıyorum. Ben inançlı bir insanım.
Hı hı.
E, kendime ait inançlarım var. Her şeyden e, böyle herkesten bir şey öğrenir, kendim de sentezlerim. Kendi duygularıma göre yaşarım.
Mükemmel. Bu noktada bunu demek istememin sebebi de şu aslında. Herkesten her şeyi öğreniyorum dedin ya. Hayatta açık fikirli olmak bence çok güzel bir şey ve inancın temelini de bence bütün inançların temelini açık fikirli olmak oluşturmalı. Çevrenden aldığın bilgileri kendine göre güzelce sentezleyip hayatına uygulamak bence kazanabileceğimiz en güzel becerilerden biri.
Tabii. Kesinlikle.
Bu gece de bu kazanımlardan biri bu olsun.
Yani tabii şunu da söylemek istiyorum hani e, son söz olarak diyeyim.
Hı hı. Olur.
Yani herkesten her şeyi öğreniyorsun ya.
Hı hı.
Kendinden de çok şey öğreniyorsun. Bu bir gerçek.
Evet.
Ee, bazen öyle konuşuyorum ki ya ben bu bilgileri nasıl edindim diyorum. Tabii işte gö- gözleminle, okumanla, her şeyle öğreniyorsun. Herkesten her şeyi öğrenebiliyoruz. Kibirli olmayacağız. Çünkü kibir ateştir, insanı yakar.
Hı hı.
Kendi değerini bileceksin, değerli olduğunu bileceksin ve hayatı seveceksin. Hayat bizim zorlaştırdığımız kadar zor değil ya. Hayat çok basit. Yani kesinlikle.
Kasmayalım ya. <chuckles>
Yani vallahi bak gidelim bir kamp yapalım. Ben mesela kampa gittim Tunceli'de, Munzur'un kenarında. Bu arada Doğu muhteşem bir yer.
Tabii çok keşfedilecek yer var.
Batı da öyle illaki. E, biliyorsun yurt dışına da çıktım ben. Avrupa'ya da gittim.
Evet, senin yurt dışı tecrübelerin de var.
Fakat Doğu'da hani her şey o kadar güzel ki. Yani mesela Munzur'un kenarında, Tunceli'de biz kamp yaptık.
Hı hı.
O kadar hayat basit ki ama o kadar güzel ki. O kadar mutlusun ki orada yani.
Doğayla birleşiyorsun aslında, bütünsün.
Kesinlikle. Zaten biz insan olarak doğayla kendimizi ayrıştırırsak orada zaten biteriz ya, biteriz.
Evet.
Biz olamayız. Biz zaten doğanın bir parçasıyız.
Hı hı.
Doğanın içerisindeyiz. O yüzden diyoruz çevrenin temizliği önemli, hayvanlara merhamet önemli, insanlara merhamet önemli.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani hayvanlar benden ayrı değil. Ben onlardan ayrı değilim yani. Her şey bu kainat içerisinde bir bütün. Ene- bir bütün olarak bir enerjiye hizmet ediyor.
Hı hı.
Herkes bir enerji, bir akım yani. Birbirimizden etkileniyoruz. Tabii ki ruhen çöküşte olduğumuz dönemlerde olacaktır. E, o da güzel. O da güzel.
Evet, her çöküşün bir kalkışı vardır.
Tabii o da güzel. Yani vurgun yedikten sonra dimdik kalkmak müthiş bir duygu yani.
Bence de müthiş bir şey.
Bu arada herkese tavsiye ederim. Motivasyon videoları var mesela. Ee, onları da izlesinler.
Hı hı.
Ben izlerim.
Çok güzel. Bence bizimki de bir motivasyon videosu oldu. Bizi de izleyin.
Aynen, kesinlikle. <chuckles>
Başka eklemek istediğim bir şey yoksa eğer bu akşamlık kapatalım.
Tabii e, daha sonra yine bir sohbet edelim ama güzel, hoşuma gitti bayağı.
Edelim, çok güzel.
Biliyorsun ben konuşmayı seviyorum zaten.
Belki evet.
Hı hı.
Sen şimdi kanalda ilk konuğumsun. Bakalım belki bu işleri ilerletirsek artık
Olabilir, olabilir tabii ki.
şehirler arası yaparız. Uzak mesafelerden yaparız bu konuşmaları belki.
Ya ben her şeyin amatörünü seviyorum ya. Çok profesyonelliği sevmiyorum ben.
Öyle mi diyorsun?
Evet, ben biraz amatörlük e, de çünkü samimiyet var.
Evet.
Bilmiyorum ben, eee, amatör ruhumu saklamayı, onu korumayı seviyorum.
Hı hı.
Şunu diyeceğim, eee, yaşamak benim için çok güzel. En azından ben çok seviyorum yaşamayı.
Hı hı.
Dediğim gibi hüzünlendiğim zaman bile diyorum ki ya şu an ne kadar güzel hüzünlüyüm. Biraz sonra bu hüznüm de geçecek diyorum. Tabii ki hepimizin dünya hayatında imtihanlarımız var, zor süreçler var. Hayat tabii ki ekonomik açıdan zor geçebilir ama, eee, ben bu hayatın bir rüya olduğunu düşünüyorum. Bu rüya benimse ben bu rüyamı kabusa çevirmiyorum. Kendi bakış açımda bakıp, eee, güzel bir şekilde şu dünyadan geçmeyi düşünüyorum.
Çok güzel ya. O zaman son sözümüz şöyle olsun. Az önce de dediğin gibi bu hayat bir rüya, kabusa çevirmeyelim.
Evet.
Biz onu istediğimiz gibi en güzel şekilde yaşayalım. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Diğer bölümlerde buluşmak üzere. Herkes güzel, sağlıklı, mutlu bir güne, hayata uyansın. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.
Bizi takipte kalın. Bye.
Bye bye.